Şu anda da burada Eskişehir'imize gelen depremzede kardeşlerimiz için biz gönüllüler olarak bir şey başlattık, kampanya başlattık. Murat Atılgan Bey'in Atılgan Salonu tesisini kullanmaya karar verdik ve burada gönüllü vatandaşlarımızla birlikte depremzedeler için eşyaları toplayarak giyimden gıdaya kadar buradaki depremzede vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yardımlar gönüllü kardeşlerimiz tarafından yani adreslerden alınarak yine buraya depoya gelip burada arkadaşlar, depremzede arkadaşlarımızın gelmesiyle birlikte kendi kararlarına göre tespit edilerek yine evlerine iade ediliyor ya da götürebilecek durumda olan vatandaşlarımız kendileri evlerine götürüyorlar, bulundukları yere götürüyorlar.
Depremin olduğu ilk gün öğlenden beri sürekli burada gelen yardımları topluyoruz, ayrıştırıyoruz. Yani kirli şey vermemeye uğraşıyoruz. Özellikle vatandaşlarımızdan yani kendi kullanmadıkları şeylerin gelmemesini istiyoruz. Çünkü hem burada bize zahmet oluyor hem yani elde kalacak. Kendi giymediğini getirmesin. Erzak ihtiyacımız var. Hem de çok var. Temizlik ihtiyacımız çok var. Yani bunlar temin edilmesi gerekiyor bir an önce. Yani herkese ulaşmaya çalışıyoruz. Eşit miktarda dağıtmaya çalışıyoruz. Elimizden gelen bu. Sonradan gelecek vatandaşları da düşünerek hareket etsinler. Biz bunu istiyoruz sadece.
Biz işte oradan gelen mağdur kardeşlerimize elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İhtiyaçlarını görüyoruz. Ev isteyenlere ev temin ediyoruz. Ben mahallemde 20 kadar bir ev yerleştirdik. Yardımseverlerin sayesinde, mahallemin sayesinde evlerini ücretsiz olarak verdiler. Burada vatandaşlarımız gönüllü olarak dağıtıyoruz. Getiren alıyoruz. İhtiyacı olanlara gönderiyoruz.
Efendim.